SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağız arkadaşlar. Evet, bu kadar. Hadi görüşürüz.
Yeter lan.
Niye oğlum, görüşemem.
Görüşme kim? Hayır, kimseyle görüşme.
İşte beni böyle kısıtlıyor arkadaşlar. Benim kimseyle görüşmemi istemiyor. Ne?
Beni her zaman dövüyor.
Neymiş, sadece onun olacakmışım falan filan.
Ne güzel bir konuyla başladık değil mi?
<laughs> Bayağı. Lan daha ne güzel konuşuyorduk oysa ki ya.
Esas bir daha görüşemezsek şaşırma bu sohbetin üstüne.
<laughs> Önce de.
Hadi be. Aha hacı, uçan aracı gördüm.
Mantık.
Nasıl gidebiliriz onu?
Yürüyerek mantığım
Bak üç yüz on yedi kısmında ben orayı nasıl şöyle işaretleyebiliyor muyum? Ha, işaretliyorum.
işaretleyebiliyor.
Haritada varmış zaten de biz işaretleyek. Güvenemedim.
Haritaya mı?
Ha. Kendimize de güvenemedim biraz.
Bende dürbünlü var.
Dürbünlü ney?
Silah.
Ha. Dürbünlü ney de güzel fikirmiş lan.
He lan işte.
Böyle.
<laughs> Hem dürbünden etrafı kesiyor hem de neyi çalıyor.
Bak.
Ama neyi çaldığını hiç kimse bilmiyor.
Bak. Allah cezanı. Baktığın kişiye böyle sesin daha çok gidiyor.
<laughs>
Ya da sen dediğin gibi kesme amaçlı.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Kalkız.
Terbiyesiz. Kaç yaşına gelmişsin?
Ah harbiden bu ara Kurban Bayramı geliyor lan. Şeker bayramı da değil ki.
Bu ara Kurban Bayramı geliyor. Olur, ara sıra gelir böyle geri gider.
<laughs> Gelmiyor mu? Geri zekalı.
Tam geliyor da. Konumuz o mu?
Ee? Aa, adam gördüm. Aa. Aha internet donuyor Samet. Ama yedim.
Adam oldu. Adam olduğuna emin misin? Oğlum nereye?
Pişecek.
Nereye gidiyorsun? Geçsene bu tarafa.
Pişecek. Pişecek ama yedim. Sen nereye gidiyorsun mesela? Oğlum ben burada savaşıyorum.
Ben de burada savaşıyorum. Ha o bizim.
Ne yapıyorsun? Bizans ordusundan mısın?
Aha, harbi lan zombi çağırıyormuş. Ha. Sevdim ben bunu.
Ne zombi çağırıyormuş?
Özel hamle.
He peki. Sen ne oldun ki?
Ne oldu?
Ne oldum değil, ne olacağım desem. Ay internetim donuyor Samet. Gel beni buradan al.
Ne?
Aynı taş. Oğlum şimdi interneti kapatıp düzeltirim.
Lan nasıl geleyim alayım sen orada?
Mobil internete geçsem düzeltirim de oyuna bağlanması bir dert.
Ben ne oldum hiç kimse bilmiyor.
Sen ne olsun? Ne busun?
Lan seri atışlı silah mı olur ya?
Olmaz. Sen nereye gidiyorsun böyle kaptır kaptır?
E, eve gidiyor.
La bunlar senin mi?
Evet.
Ana bana da dokunmuyor daha. Salak yere yığıldı kaldı lan.
Ama orada birine şişledim de o yüzden. Adam onlarla uğraşırken ben de adamı aldım.
Yok. Yok lan öyle değil. Durdu durdu biraz yürüdü. Yere yığıldı o.
Tamam işte uzun zaman geçti o yüzden öldü manasında dedim ben.
Aman iyi be.
Tabii ki olacak oğlum çünkü ben dedim. Keleşin var mı?
Boşsun boş. Var. Keleşse var evet. Ya elimde bir silah var ama bilmiyorum. Ben nasıl ninjayım hiçbir yere şey atamıyorum ya.
Çok yardımcı ol. Silah sesi senden mi geliyor?
Adam geliyor. Peşinden adam geliyor senin.
Kör olsa vururdu lan şimdi.
Ulan füzeyi atacağım, vurduracağım kendimi.
Kör olsa vururdu lan. O derece vuramam.
Bana mı dedin, bana mı dedin?
Yok lan bana dedim.
Ha. Körsün demek.
Kör olsa vururdu hacı. O kadar güzel görüyorum ki <laughs> kör böyle bir şey oluyor.
<laughs> İşte o yüzden adam ben vurdum. Hemşerim nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Ben binecektim oraya ya.
Adam görünce dayanamadım.
Ama sık. Adam mı var mısın? Ama canım sıkılıyor benim burada.
Ha benimki zevkten ölüyor.
Sen hep... Hayır sen yol boyu uyudun ben sürdüm.
<laughs> Çok güzel sürdün yalnız ha.
Pek düzgün sayılmıyor. <laughs> Pek süremedim ama.
Yok canım sen güzel sürdün. Biz yanlış gittik.
Bunun turbosu murbosu niye yok?
Shift'e bas. Ha shift yok sendedir. <laughs>
Ha çift ah çift. Beni arabadan attı bu.
Çünkü düştün. Attı diyor da.
Büyüdüm. Ben buna kendim çıkamıyorum. Kendim kendim. Ulan koskoca ninjayız. Acaba sınırın dışında. Ama yok. İçinde kalan kısmı var ya.
Burada kamera çekmiyor.
Allah cezanı. Sen miydin? Seni vuruyordum ha.
Ne vuruyor ne?
Bu güzelmiş. Bunu süremiyoruz mu ya? Gezdiremiyoruz mu?
He gezdirebiliyorsun aslında. He.
Bir şey yapıyor bu.
Bomba.
Oo. A K yüz on yedi çıktı.
Şu makine güzelmiş lan, gel bir şansını dene.
Denedim.
Ne çıktı?
Bomba atar.
Ha. Bir, makineyi bir çalıştırdığın elektrik faturası çıkıyor.
Bu ne lan?
Ödesin, ödesine borcunu piç değil. Ben kaldım yine.
Daha nereye kadar gidiyor?
Hacı internetim benim internetim salak saçma yerlere atıyor.
Fark ediyor.
Ulan buraya bari at. Hadi. Heh.
Hadi yapabilirsin.
Oo, geminin üstü daha güzelmiş.
Helikopteri çalmışlar hacı. Bundan sonrasını katılarla devam edeceğiz. Üste nasıl çıktın lan?
Lan ay burada kaldım. Ne dedin?
Üste nasıl çıktın?
Ninjayım oğlum ben.
He doğru.
Bana tutunabiliyorsan çekeyim seni.
He tutunuyorum.
Buraya nasıl çıkarsın bilmiyorum. Çıkılış var mıymış?
Bilmiyorum ki. Ben buralarda dolanıyorum da çıkış yok ya. Ne yapacağız oğlum orada? Hadi aşağı inelim.
Aa, harita niye çekmiyor be? Lan uçuyor bu. Bir şey yaptı. E hadi inmeyi mi bilmiyorum? Ha? Ya da indiğini sanacak kadar sarhoş musun?
İndiğimi sanacak kadar sarhoşum. Nelerdeyim ya?
Ha. Aşk sarhoşu. Yalnız aşıklar anlar, aşıklar anlar.
Saat kaç, neredesin sen?
Beni. Ne neredeyim? Çocuklar yattı mı?
<laughs> Ben çocuğuma bir tane gofret alamayacak mıyım?
<laughs> Tokyo saati mi?
Tamam alacağım.
Alacaksın mı? Niye Tokyo saati mi? Yok, biri müezzin. Ateş ediyorlar bize.
Bana ne?
Ah gördüm.
Ben niye duyamam?
Adam mı lan? Adam mı lan şu? Ölmüş.
Şu otun arasından al.
Aa.
Çıkabilsem.
Gör. Ha gayret gelemezsen ben öldürürüm. Oğlum yok bu.
Oğlum görmüyorum ki.
Valla ben de görüyorum diyemem. Görünmez olma gibi bir güç var mı? Aha gördüm.
İki kişiler galiba. Nerede oğlum? En tepeye çıktım lan, yeter lan.
Artık iki kişi değil ya.
O ikisini de harcadım.
Ha gördüm. <laughs>
<laughs>
Birazcık geç olmuş olabilir.
Zahmet oldu ama.
Ya estağfurullah. Aa drop düştü lan.
Ben dürbünüm niye taktım?
Drop düştü drop.
Hani? Hani?
Yüz yönünde.
Yüz müyüm? Ha hadi gidelim.
Motor mu helikopter mi seç.
Heli.
Helikopterdir mi ya?
Helikopter. Hayır, helikopter.
Helikopter. Aa helikopter gidiyor lan.
Abi, ben onu vurabilir miyim? Füzem var da menzilimde mi? Aa kıyıya gitsem vururum biraz.
Şimdi bu helikopter nasıl kalkış yapıyor ki?
Hacı lan roket kilitlenmeyi bıraktı. Bu niye böyle oldu?
Ne bileyim ben.
Tam adamlara kilitlemişti kendini. Aha atış menzilim bozuldu hacı.
Arkandan adam geliyor. Bu oyunun sniper mantığını çözemedim.
Oğlum füzemiz var, ateş edemiyoruz ya. Abi öl, beni uğraştırma be.
Hmm.
Adamlar şu... Onlar öldü mü lan suya dalınca acaba? Dilit, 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 dilit.
<laughs> Yok lan sudalar oğlum, yüzüyorlar. Görmüyor musun?
Hayır. Füzem ateş etmiyor. Dürbünüm niye takılmıyor bilmiyorum.
Kutunun arkasından çıktı hop. Yeter artık. Kaç tane sniper sıkacağız sana evladım? Dört oldu.
seksen altı x dürbünüm var, niye bilmiyorum.
Dört tane sıktım ölmedi.
Abi birini gördüm sanırım.
Oğlum sniper'sın sen.
Ya da ya da silah,
Orası helikopter.
hani ne bileyim bir şeyi hedeflemişim gibi atış verdi ya.
Oğlum orası helikopter. Helikopteri sıkıp durma lan.
Oğlum ama şeyi göster yani, oyunlarda falan düşmanı bulun da dürbün şeysi belli eder ya kendini.
Buradan sonrasını katırlarla devam ediyorsun.
Öyle göster. Ya sıçayım, bir ninjalık vermişler, hiçbir alta yaramıyor. Şu yaşıma gel.
Şuraya adam kaçtı, sekiz tane, e, sekiz tane diyorum. dört tane sıktım ölmedi.
Oğlum helikopter çok güzel lan. Gerizekalılar bunu nasıl suya indirdiniz?
Lan oğlum yanlış yaptık. Silah nereye gitti ya?
Heh.
Aa felç eden Tempest diyor. Lan taramalım bitti benim.
İşte yanlışlıkla ben de yaptım aynısını.
Gittim Tempest denen gerizekalı bir şey aldım.
Hadi motor bulmazsak öleceğiz burada hadi.
Sınırda değil miyiz be? Değilmiş. Güzel. Ama yetişiriz. Ha yetişemeyiz.
Al yedi.
Yetişiriz lan, ne olacak sanki. En fazla ucunda ölüm yok ya sanki.
Yani.
Çıkamıyorum. Tepeyi hiç deneme çıkılmıyor.
Tepeyi hiç denemedim ki zaten. <laughs>
Hadi lan ninjalık verdiniz. Bu. Oğlum sınır beni geçti lan.
Ben bir sınırı geçemedi gitti ya.
Şu sağdaki salyangozu boş ver, o bizle yarışmıyor.
<laughs> Ben varmaya az kaldı. Birazcık Türkçe bozukluğu olmuş olabilir. Ama birazcık.
Ya oğlum internet yüzünden sınırın içine attı beni ya. Ben geçmiştim. O ne bilmiyorum. Yürü sınıra gidiyor.
Sınırdayız zaten.
Nasıl sınırdayız? Ben dışarıda gözüküyorum.
Ben de sınırdan sınıra koşup duruyor oğlum.
elli bir metre var.
Gel şu ayıyı dövek gel.
Sınırda bir tehdit var. Aa biz onu yeriz.
Nerede o?
on tane füzem var. Ayıp değil söylemesi. Nerede o ayı?
Ha şurada.
E gidelim o zaman.
Ha adam gördüm zaten.
Sen onu oyala, sen onu oyala peşine tak.
Olur baba hemen.
Ben on tane füzeyi çakayım Allah'ın cadına.
Bana atmadan.
Kaç o zaman. O yüzden sana kaç. Aa şununla sıksak ya hacı.
Sen bana bırak.
Araç var.
Aklımda güzel bir taktik. Aa bunu lootlamışlar la.
Geliyor. Nasıl? Ayda ölmüş mü?
Lootladıklarına göre ölmemiş.
Abi ne nereye bir insan nasıl bir cani bunu öyle? Tank geliyor. Bir yerden tank geliyor.
Şu taraftan evlere doğru kaçmazsak öldük. Evet.
Bu tarafa gelebilir mi? Yoksa kaçayım mı?
Arkanda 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 şu tarafta. Şu tarafta dikinde.
Lan tankı gördüm.
Evet öldüm.
Benim füzem niye sıkmıyor?
Evet.
Lan oğlum füze niye sıkmadı?
Ne bileyim oğlum başka.
Sıçtıralım füzesi.
Neyse. Olur öyle. Bir de al Alence mi?
Bir tane şey mi girsek ya? Ne dedin?
Alence.
Eğlenceli işte ya. Oynadığımız harita vardı ya sürekli.
Alence işte.
Cross. Tamam eğlence olsun hadi. Oğlum bu oyunun sistem bozuk lan. Füze sıkmayan oyun mu olur?
Helikopter uçmuyor oğlum. <laughs> Helikopterin uçma tuşu yok.
<laughs> Demek ki yoldan gidiyor kardeşim.
Çık.
Yürüyen uçak dediklerinden sonra bunu yapmışlar.
Odadan çıkmak istiyor musunuz? Evet.
Emin misiniz?
Hayır.
Bak iyi düşüyor.
Hadi la, hadi la, hadi.
Tamam hadi nasıl yapıyorsan gir şuraya. Hah. Rastgele değil lan.
Dur la.
Ana oyunda arkadaşım var. Ben kimseye eklemedim.
Ben de eklemenim de benim de var.
Aa, İyi iyi. Asosyal değilmişiz.
<laughs> Aa, sosyaliz biz.
<laughs> Aa.
<laughs> Oğlum videoda balığı aldı suya attı.
Hadi be.
Tuttuğu balığı köpek balığı yakaladı gitti. <laughs>
<laughs> Köpek balığı yıllarca beklemiş onu orada.
Hmm.
Balık at. Balık at. Ha gayret.
Hareketli bum bum bum. Hareketli bum bum bum.
Oğlum şu aşağısı bari ya. İnşallah oyunu unutmamışım.
Unutmuşum.
Oğlum haritayı tanıtmazdı bu. Bu niye böyle yaptı? Bir aşağıda.
Bana bana tadılmadım ya. O zaman ben evlatlığım. Çekil ulan.
Kazanmak kaybetmekten daha zor geliyor.
Her zaman öyle olmaz mı lan?
Kazanmak bağrında. Lan bu salaklar niye hepsi bir arada geziyor lan?
Ne bileyim oğlum, ölçmedim.
Ama hepsini harcadım. Biri kaçtı.
O kaçanı ben vuracağım şimdi.
Otobüsün arkasına kaçtı bul onu.
Biliyorum, öldürdüm onu.
Hay senin ayağının.
O ne lan, füze attı biri.
Oğlum ben sıkıyorum başkasına sayıyorum.
Ayıp ya.
Tabancayla harcadım.
O son mermi.
Tam biri önüme gelse de pompalıyı kafasına yerleştirsin.
Kendi adamını vurmak olsaydı. Tam atarken önüne geliyor.
<laughs>
Bunlar beni görmüyor mu?
Evet, pompalıyı bayağı yanlış yerlere yerleştirdim.
Normalde benim bu cama şimdi beni harcama. Sen çıldırmışsın, sen körsün.
Evet, şu tuşlar neylermiş?
Oğlum. Hacı bunlar ölmüyor.
Bak abisi nasıl aldı gördün mü?
Lan adama ateş ettim. Mermim bitti. Şarjör değiştirdim, adam öldü.
<laughs>
Biraz daha bekleyince süreyi artırabiliyorsun.
Bak işte şimdi buradayım.
Ya hep hep kolsuzlarla oynuyorum ya.
Ha, şu silah güzeldi lan bu silah.
O meydanı dağıtmayın, durun.
Of, bir şey patlattım da orada ne patlattıysam ortalığın anası ağladı.
Lan oğlum silah bozulmamış, ben öldüm. Mermim bitmiş.
Orada birini ağır yaraladım. Oo.
Kendimi mi vurdum ben? Ay bomba olduğunu unutmuşum, ben taramalı sanıyorum. Kendi kendine kafadan bir şey.
Kendi kendine kafadan headshot atmayan da ne bileyim yani. Noob falandır.
Yani.
Lan yanlışlıkla kendime vurdurdum galiba.
Lan kafa kafama düştü.
Aa, iyi hayırlı.
Kafama attım. Lan binaya sızmışlar, biriniz de çekip vurmuyor yani.
Oğlum ben o kadar vuruyorum, siz vuramıyorsunuz.
Ulan bir defa öldüm. Onu da kendim vurdum lan.
Ben de. Ben de. Ne yapayım?
Elimin ayarına sıç. Birinci ben olacağım gibi hissediyorum.
Ben de ben olacağım gibi hissediyorum çünkü bir sürü adam var. Ulan terbiyesizlerden.
Ben de mahallemizin kedisi Tekir olur diye düşünüyorum.
Oo.
Sonuncu kime gitti? Kim aldı lan sonuncu?
Bana. Ben aldım.
Allah cezanı versin.
Ya işte ağlayın oğlum, ağlayın ağlayın.
Hayır.
Örümceksiniz siz.
Pim. Hatta pardon. O mesafeden de bir zahmet sana gitsin.
Ulan onu gerizekalı üzerime üzerime geliyorsa benim ne yapayım?
Ben sana bir şey demedim. Ben sadece vur yani. Bir zahmet dedim.
Dedim. Bir baktım alçıdayım ben. <laughs> Bak birinci benim, gördün mü? İşte oyunun abisi.
Ben de daha yüklenmedi.
<laughs>
Vallahi yüklenmedi lan. Nasıl sensin ya? Yalan lan.
Yalamam.
Hayvan gibi salak. Hayvan gibi adam indirdik. İnternetin donduğu yerler hariç.
Ben de.
Bakacağım lan kaç kişi vurmuş.
<laughs> on dokuza yirmi.
Ciddi misin sen? Ulan kendimi vurmasam ben alıyormuşum.
Ben ben on dokuz kişi vurmuşum lan.
Ha ben almışım lan pardon zaten. O zaman benim almam lazım.
Ben demek ki ağır yaralanmalarım da çok.
İyi bok yemişsin.
Neyse, bizimkiler çok iş yapmış tabi. Neyse hadi videoyu da sonlandıralım. Hadi sonlandır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı. Bitmiştir.